La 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 ah canım sevgilim. Derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım en azından bugün. Bugün de sonbahardayım, soracak olursan. Ben şimdi uzaklardayım ah canım sevgilim. Derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım en azından bugün. Bugün de sonbahardayım, soracak olursan. Ben şimdi uzaklardayım, ben sana gel dedim. İçimde kaybolan papatyalarda gözlerin. Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim. Hayatı kahrolan gibi, gururu ayaklar altına alınmış biri gibi ben.